Bismillahirrahmanirrahim.
Hafız, Kur'an-ı Kerim'i yüreğinde taşıyan yeryüzü meleğidir.
Hafız sevdiklerinin cennete girmesi için şefaatçi olacaktır.
Hafız, kıyamet günü güneşten daha parlak bir taç giyecektir.
Hafız, Kur'an-ı Kerim'i korumak için Allah'ın seçtiği kişidir.
Hafız, sevdiklerinin cennete girmesi için şefaatçi olacaktır.
Hafızlık aşktır.
Sevdadır.
Gönül işidir.
Hafız, Kur'an-ı Kerim'i yüreğinde taşıyan yeryüzü meleğidir.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, bütün insanlığa rehber olarak gönderilen ve kıyamete kadar da hükmü geçerli olan son ilahi kitaptır. Kur'an-ı Kerim, sevgili Peygamberimizden bize kadar tek bir harfi dahi değişmeden nesillerden nesillere aktarıla gelmiştir. Rabbimizin şüphesiz ki Kur'an'ı biz indirdik, elbette onu yine biz koruyacağız ayeti gereğince de bu süreç kıyamete kadar devam edecektir. Okul ve Kur'an kursunun haftalık ders programları öğrencilerin hafızlık eğitimi almalarına uygun şekilde hazırlanmıştır. Okulda öğrencilerin temel İslam bilimleri ile ilgi duydukları sanat dallarında yeteneklerinin keşfedilmesine ve geliştirilmesine imkan veren sosyal, kültürel ve sanatsal etkinlikler yapılmaktadır. Öğrenciler sinema, belgesel film, drama etkinliği, sosyal sorumluluk projesi, bilim fuarı, münazara ve sportif faaliyetlere katılmaktadır.